Değerli izleyiciler, bugün sizlere bir tane şahıs var. Geçen videosu karşıma çıktı. Kısaca ondan bahsetmek istiyorum ve bunun zihniyetindeki insanlardan bahsederek yani onlarla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, bu şahıs kimdi? Bu Testo Taylan diye bir tane YouTuber var. Yani ve bayağı ta- takipçisi var. Bu adam aklınca gidiyor engelli insanların evine, güya onlarla samimi bir ortam yaparak işte onların hayatlarını çekiyor, işte onlara sorular soruyor, onlar cevaplıyor falan, böyle konuşuyor. Güya bu insanların hayatlarını ön plana çıkarıyor ama yalan yani, bu sadece onlarla dalga geçmek için bunu yapıyor. Ee, hatta yani birkaç tane YouTuber'la falan beraber gidiyorlar onların evine. Engelli insan ya, yani kendisi bilerek veya bilmeyerek bir şeyler yapıyor ve bu şeyler yani onun yani ondan istemsiz bir şekilde yapılıyor. Ama bu gibi insanlar, bu şerefsiz Testo Taylan gibi insanlar, bunun zihniyetinde olan insanlar, bunun fikirlerinde olan insanlar, bunu destekleyerek izleyen insanlar, engelli insanların bu hallerinden dolayı onlarla alay ediyorlar. Ve bu bu gibi insan, yani bu insan bir şeyden bahsediyor. İşte geçen sallıyor yani yalan söylüyor. Güya bu adam e, Arap biriyle kavga etmiş. E, kavga etmiş ve yanında işte karısı da vardı diyor. Ninja'ya benziyordu falan görseniz falan. İşte ben buna vurdum falan. E, işte İstiklal Caddesi'nde kimse ayırmadı. Hatta alkışladığı insanlar falan. Bu insanın yani videosuna, videolarına bakınca, bu insanın bu konuşmalarına bakınca yani buradan birçok şeyin propaganda yapıldığı, birçok şeyin e, insanlara kötü şeylerin, kötü alışkanlıkların, kötü fikirlerin yayıldığı görülüyor. Mesela birincisi nedir? Bu insan ırkçılığı yayıyor arkadaşlar. Arap olduğu, işte kötü göründüğü, işte İstiklal Caddesi'nde işte bu Arap'ı vurduğu için herkesin bunu alkışladığını e, ve bu şekilde gençlere örnek oluyor yani. Bu şekilde gençlere kötü örnek oluyor. Daha doğrusu kötü örnek oluyor ve bunu izleyen insanlar, bunu izleyen gençler yarın bir gün onlar da aynı şeyi yaparak zannediyorlar ki İstiklal Caddesi'nde veya herhangi bir toplumun olduğu yerde böyle şeyler yaparlarsa işte insanlar bunu hoş görecek ve onu alkışlayacaklar. Ama bu böyle değil yani. Bunu alkışlayan ki bu sallıyor yani, yine de yalan söylüyor yani, yine söylüyorum. Bunu bunu alkışlayan, bunu yaptığını destekleyen insanlar bunun zihniyetinde olan insanlar. Yani e, ırkçı insanlar. Kendi milletini yukarıda işte tüm milletlerden üstün gören insanlar. Ki bu insanlar da yarın bir gün mesela E, ki başka birinden örnek getirmeyeyim, kendisinden örnek getireyim. Gidiyor Fransa'ya, oraya, buraya, buraya aynı muamele kendisine yapılsa farklı karşılayacak. İşte diyecek ki bana ırkçılık yapıldı, bana öyle yapıldı, bana böyle yapıldı. E geri zekalı, sen de yani farklı milletlere bunu yapıyorsun. Kendinden aşağı gördüğü milletlere bunu yapıyorsun ki bu da yanlış bir şey. İslam'a göre millet, ırk muhabbeti olmaz. Millet, ırk, yani ırk üzerinden insanlardan üstün olduğunu söylemek yanlıştır. İslam millete, ırka bakmaz. İslam yani insanın davranışına bakar. Ki bu insanlar İslam'dan uzak insanlar. Bu insanların dini Atatürk'ün bunlara bıraktığı din yani. Budaki e, bu şekilde bir din. Yani engelli insanlarla alay etmek, işte e, İslam'la, dinlerle alay etmek, işte e, ırkçılık yaymak. Yani bu, bu gibi insanlara göre, yani bunlar diyor ya işte e, bu, bu zihniyette olan insanlar diyor ya işte, işte bunlar ninja gibi örtünüyorlar, ninja gibi kapanıyorlar falan, böyle dalga geçiyorlar. Bu, bu gibi insanlar şunu söylemeye çalışıyor. Yani biz, yani bu insanlardan bahsediyorum. Bizim karımıza, kızımıza, e, kardeşimize, kız kardeşimize yani herkes baksın. Biz kız kardeşimizi, karımızı, kızımızı paylaşmayı seviyoruz. Biz istiyoruz ki herkes sokaktan geçerken işte karımıza kötü gözle baksın, kız kardeşimize kötü gözle baksın, işte kız çocuğumuza kötü gözle baksın. Ve bundan dolayı, bu gibi insanların zihniyetinden dolayı da zaten şu an Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye'de her gün tecavüzler artıyor. Çocuğa bile tecavüz ediyorlar. Hayvana bile tecavüz ediyorlar. Bundan dolayı Türkiye'de yani şu an yani bana göre yani e, durum çok kötü yani. Bu gibi insanların, bu gibi zihniyette olan insanlar yüzünden. Ve bu insanların milyonlarla insan takip ediyor. Yani bu çok kötü bir durum yani. Bu sosyal medyanın nasıl bir kötü hale geldiği görülmektedir. Yani bu, bu insanın hayvanlara bile saygısı yok yani. Kedilerle, kedilere nasıl zulüm ettiğinden bahsediyor. Bana göre yani bu insan insan değil yani. Bu insan yani benim şahsen evde beslediğim kedi yani bu insandan daha yani üst seviyede yani. Bana göre böyle yani. Çünkü bu insanın duyguları yok yani. Bu insan şerefsiz bir insan. Şerefi de yok, duygusu da yok. Adam değil yani. Bu insan adam, bunun gibi insanlar adam değil yani. Yani böyle öfkemi böyle bu şekilde e, bu video yaparak e, çıkmak istedim ki, çıkarmak istedim ki öfkemi en azından yani bu şerefsiz olur da bu videoya bakar, yani benim sözlerimi duymuş olsun.